Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tekno Arşiv'den Mustafa Çapacı. Bugün e, GittiGidiyor'dan bir sipariş oluşturduk. Bir ürün satın aldık. O da e, elimize ulaştı. Şöyle Evkiba'dan, GittiGidiyor'da dükkan sahibi olan Evkiba'dan e, şurada görebilirsiniz. Fusion Pro olarak adlandırılan jilet siparişini verdik. Bayağı büyük bir kutuda göndermişler. Şöyle e, kırılabilir hassas ürün falan filan yazmışlar. Biz şimdi hemen bunun kutusunu açalım. Bakalım içinden bize neler çıkacak. Öncelikle şu faturası. Bodozlama dalıyorum ben. Evet. Nihayet kutuyu açabildik. Kutunun içi boş. Ürünler burada. Hemen bakalım bize ne göndermişler. Beklediğimiz gibi bir ürün mü? Faturası olduğu için e, üründe sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bir adet köpüğümüz var. Şöyle. Şöyle gösterelim. Jiletin. Şöyle. Onu şöyle koyalım. Evet, bu yedek kartuşlar arkadaşlar. Şöyle sekizli. Fusion Pro'nun sekizli ucu var. Arkadaşlar bu kartuşun bir tanesini ben altı ay kullanıyorum. Onu söyleyebilirim. Çok karlı. Pahalı. Tamam. Katı, katılıyorum. Şöyle göre, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Heh, iki tane var şurada ve burada. Her birinde dörter tane var. Bunun fiyatını e, alışveriş merkezlerinden gidip bakalıp bakabilirsiniz. E, dört tanesi dahi kırk altı lira falan dörtlüsü. Hemen şuradan makinenin kendisine gelelim. Makinenin kendisini de açalım. Evet. Bunda bir tane de uç var. Gördüğünüz gibi şöyle bir ürün. Ürünün kutu, kutusu da çok şık açıkçası. Yüzünüzün kıvrımlarına uyum sağlayabiliyor. Bundan önceki serim benim. Burası sabitti. Bu da çok başarılı. Ben bu kartuşları çok beğeniyorum. Bir de Evet. Şöyle bir çanta göndermişler. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Gillette'den. Hani e, seyahate falan çıktığınızda jiletinizi, bıçağınızı, kartuşunuzu, diş fırçanızı öyle koyup burada da ayrıca cüzdan şöyle bir bölmesi var. Yanlış açtık galiba. Yok. Heh, şimdi açıldı. Bu bölüme de istediğin istediğinizi koyup şöyle taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim bu çanta için de e, Evidea'ya. Ben tabii bununla ilgili de güzel bir yorum oluşturacağım. Ben bu zamana kadar e, gitti gidiyordan verdiğim siparişlerin hiçbirini ne eksiksiz ne de yanlış e, aldım arkadaşlar. Çok güvenilir bir sitedir. E, girip o siteye de bakmanızı tercih ederim. E, sitenin mantığı şöyle. Siz ürünü e, satıcıdan satın alıyorsunuz. Gitti gidiyor da birçok dükkan var. E, birçok satıcı var. En iyi yorum almış, en iyi başarılı satıcıyı seçip ürünü satın alıyorsunuz. Sizin paranız gitti gidiyor hesabında bekliyor. üç gün içerisinde zaman üç gün olarak belirlenmiş. Kargo sizin elinize ulaşıyor. Ben bu ürünü pazar günü verdim ve bugün salı. Salı günü bu ürün elime geldi. Ben bu ürünleri bakacağım. Bir aksilik, bir yanlışlık yoksa yarına kadar, yarın gece on ikiye kadar vaktim var ürünleri onay verebilmek için. Onay verdiğim takdirde e, benim ödeme yaptığım e, para gitti gidiyor'un hesabında demiştik. Onay verdiğimde o hesap satıcının hesabına aktarılıyor. İşlem bu şekilde ilerliyor. Eğer siz üründe bir sıkıntı yaşamışsanız gitti gidiyor'a bunu e, sitesinden yazıyorsunuz sorun olduğunu ve ürünü iade ediyorsunuz. E, gitti gidiyor e, satış kuralları gereği ürünün iade kargosunu siz ödüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kural koymuşlar. Kargoyu ödedikten sonra ürünü iade ediyorsunuz. Gitti gidiyor da sizin kredi kartınıza ya da hesap kartınıza ya da ne kullandıysanız, ne kullanarak aldıysanız parayı sizin hesabınıza tekrardan yatırıyor arkadaşlar. O yüzden güvenilir bir site almanız, ürün bakıp oradan satın almanızı tavsiye ederim. Bana gelen ürünler bunlardı. Ee, iki gün içerisinde elime ulaştı. Ürünler de orijinal, başarılı ürünler. Ee, beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı, paylaşmayı da unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın.